Onun sayesinde bir tane elmas aldım.
Kimin sayesinde aldım?
O adam vurdu, elmas aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi videodayım ama inanmayanlar olursa diye şey yaptım. Evet. Cancel scamciymiş ya.
Nasıl scamci derken? Aklıma scamci deyince bir şey.
Adam ölüyor. Ya küfür etti.
Kim?
Adam küfür etti.
Ne dedi? Abi dur bakıyorum.
Demin aha smallokları yağdırdı.
Kaptan BC
Smallokları adam yine yağdırdı, yağdırdı.
Abi Allah'tan kapılar kapalı.
<laughs> Doruk diyor ki Allah'tan kapılar kapalı. Oğlum ne kapalısı? Kapattın mı yine? Yine mi kapattın ya? Abi niye koyuyor bu elmas şey, pardon. Small log'ları niye koyuyor? Neyse, en azından neyse arkadaşlar. Abi burada bir olay yaşanıyor. Şimdi VL alacağım. 24 tane adam var. Hepsinde de VL var. Koyacağım, adamlar şey yapmasın ya. Hadi abi ya, hadi. Kesin Türk olacak yazdı. Doruk şey adam bu, abi burada olay yaşanıyor.
Ne oldu?
Baksana. Gel beni report edersin o zaman. Kavga ediyorlar oğlum. Gelsene.
Abi Osmanlıkları kırsın, kapılar kapalı zaten.
Şey. Oğlum bir şey yapalım, video çekelim dedik, olaya bak. Olay yaşanıyor resmen abi ya. Abi olay. Ha, Ezgi burada. Lan beni ad yapmamışsın. Utku diyor.
Dur dur. Abi.
Ne videodayım diyeyim.
Dur abi hadi.
Beni mi onu mu?
Senin.
Ha, tabii ki beni.
Yap. Abi bulasın mı?
Abi senin
Ne videosu diyor. Abi benim kulaklar hala duruyor ha. <laughs> Çok komik gözüktü.